İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor İsmail Dabanlı ile birlikte konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi bilim insanları açıkladı ama sokakta aslında kime sorsak, kime mikrofon uzatsak aynı durumdan bahsediyorlar. İnsanlar ne giyeceğimizi şaşırdık diyor. Çünkü bir ilkbahar mevsimi vardı eskiden. Çiçekler açardı. Sonuna kadar yaşardık ama yaşayamıyoruz. Direkt bir yaza geçiş yapacağız herhalde. Ara mevsimler yok mu oluyor artık ve bu neden kaynaklanıyor?
Şimdi başta söylediğiniz gibi geçişiniz güzel oldu. Eskiden ben de hatırlıyorum, ilkokulda mevsim şeridi vardı. Üçer aylık periyotlarla Türkiye dört mevsimi yaşayan bir ülke olarak hep tanıtıldı. Hep de öğretiliyor. Hala da şu an öğretiliyordur ama şimdi artık herhalde bu mevsim şeridini değiştirme vakti geldi. Artık dört mevsimli bir periyottan Türkiye'nin içinde bulmuş olduğu bölge yavaş yavaş iki mevsimli bir bölgeye geçiyor. Bunu yapılan çalışmalar ve literatürde bilim insanları da doğruluyorlar. Daha uzun bir yaz dönemi, daha kısa bir kış dönemi, ara geçişlerinde böyle tam olarak kararsız olduğu bir döneme giriyoruz gibi. Biz bir tevafuktur. Geçen sene de tam bu vakitlerde bu konuyla alakalı bir röportaj yapmıştık. O zaman demiştim Mayıs ayında da yine kalorifer yakmak zorunda kaldık. Soba yakmak zorunda kaldık. Bu sene de bu iddiamızı, yani söylediğimizi yalan çıkartmadı. Bu sene de Mayıs ayı oldukça soğuk geçti. Bu geçişler ani olarak bazen sıcak olabilir, soğuk olabilir. Kısa sürede geçişlerdeki bu değişiklikleri aslında iklim değişikliğine bağlamak çok da doğru olmayabilir. Biz iklim değişikliğini bahsederken uzun periyotlardaki havanın genel paternindeki bir değişiklik varsa onunla ifade etmeye çalışıyoruz. Örneğin bu şuna benzetilebilir. Bir otobana girdiğinizde 120 kilometrelik bir ortalama hızınız vardır. Zaman zaman 180 çıkabilirsiniz, zaman zaman 60'a düşebilirsiniz. Zaman zaman 130-150 derken ama ortalama hızınız 120'de ise herhangi bir değişiklikten bahsetmezsiniz. Yani bu da aynen onun gibi mevsimler arasında ya da yıllar arasında, yılların içerisinde dahi dalgalanmalar muhakkak, muhakkak olacaktır. Bu havanın zaten orijinalliği ya da karakteri bu şekildedir. Hava durumunda bu dalgalanmalar normaldir. Genel olarak ortalama eğer 120'den bahsettiğimiz örnek gibi 130'a 140'a çıkıyorsa o zaman bir iklim değişikliğinden söz etmek mümkün olabilir.
Peki bu iklim değişikliği hocam her geçen sene etkisini daha da artırıyor ki önümüzdeki yıllarda acaba hiç bahar görmeyecek miyiz artık biz?
Ya bunu iddia etmek zor ama hani bizim bildiğimiz şu an iklim değişikliğinin bizim bulunduğumuz orta enlemlerde, Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgelerde biraz daha artık kurak bir yaz döneminin, uzun bir yaz döneminin daha kısa süren kış dönemi ve bununla birlikte kararsız bir geçişlerin olduğu dönemi gösteriyor. Bu neden oluyor diye bakarsak dünyadaki iklimin değişmesinin sebebi özellikle okyanusların ortalama sıcaklıklarının artması. Karalar okyanuslara göre daha hızlı soğuyup daha hızlı ısınıyor. Yaz mevsimleri ya da havanın ısınması karalarda daha erken oluyor. Okyanuslarda daha geç oluyor. Yani su daha geç ısınır, geç soğur mantığıyla aynı şeyler. Baktığımız zaman dünya genelinde ortalama bu fark, örneğin bahar gelecekse, yaz gelecekse karada 2-3 gün önceden geliyor ama okyanuslarda bu 2-3 gün sonradan geliyor. Ya çok küçük, kısa bir ya da küçük bir fark gibi görünebilir ama bunu global sirkülasyonla düşündüğümüz zaman bunun etkileri dünyanın her bölgesinde çok farklı oluyor. Genelde biz endüstri devriminden beri şunu biliyoruz zaten, sürekli olarak dünyanın ortalama sıcaklığı artıyor ama bunun içerisinde kararsızlıkları, bölgesel kararsızlıkları, değişkenlikleri zaman zaman değişebiliyor. Bizim bulunduğumuz bölgede Türkiye'de bundan nasibini yavaş yavaş 4 mevsimden 2 mevsime doğru geçişe şeklinde alıyor diyebiliriz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun katkınız için. Sadece Türkiye'de değil.